İyi günler. Ne var? Ne istiyorsun benden?
Zeynep geldi bugün. Kenan'ın aldığı evde oturan ailenin kızı. Evin eski sahiplerini sordu.
Sen ne dedin?
Geçiştirdim. Ama zaman azalıyor. Kenan Zeynep'i işe almış. Birlikte çalışıyorlarmış. Ben Murat'ı öz oğlum gibi sevdim. Ona bir zarar gelirse... Ona bir zarar gelirse, onu üzecek bir şey olursa iki elim yakanda olur. Eğer bir daha Murat'ın canını sıkarsanız...
Haddini bilsin oğlun da. Kenan'ın karşısına çıkmasın mesela bir daha. Yaklaşmasın ailemize. Yoksa karışmam. <laughs> Hem sen ne halde olduğun farkında değilsin herhalde. Ne yapacaksın ki? Ne yapabilirsin?
Ben yolun sonuna geldim. Kimseden korkmuyorum. Bir canım var. Kaybedecek başka hiçbir şeyim yok.
O da bana yeter zaten.
Ne yapıyorsun? Bırak, bırak. Bırak sana.